Yunus Emre Sel'le bir Skype bağlantısı yapacağız ve Trabzonspor'un gündemini konuşacağız şimdi. Yunus Emre, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Az önce özeti ve Abdullah Avcı'nın açıklamalarını izledik. Uğurcan Çakır'ın devleştiği bir mücadele. Bu yönüyle aslında biraz belki savunmayı da konuşmamızı gerektirecek bir maç olacak ama yeni transferler görücüye çıktı. Farklı mevkilerde oynayan oyuncular vardı. İlk resmi müsabaka elbette kazanarak başlamak çok önemli. Şöyle bir genel değerlendirme yaparsak neler söyleyebiliriz?
Aslında son söylediğin doğru Ezgi. Bir anlamda kazanarak başlamak çok önemliydi ve Trabzonspor bunu başardı. Performans olarak dediğin gibi eleştiriler olabilir, farklı mevkilerde oynayan isimler olabilir, yeni transferlerin belki ilk maçındaki katkısı beklenen kadar olmayabilir. Ama sonuç olarak 90 dakika bittiğinde alınan sonuç Trabzon'daki rövanş maçı öncesi çok ciddi bir avantaj sağlıyor ve Abdullah Hoca'nın söyleminde ilk maçlarda, ilk resmi maçlarda zaman zaman bu tür dalgalanmalar yaşanabiliyor ama bunu devamında toparlamak, daha iyi, daha organize bir şekilde kazanabilmek Trabzonspor için sezonun geri kalanında taraftarları mutlu etmek adına çok değerli. Maça Trabzonspor çok tutuk başladı ve özellikle ilk 35 dakika itibariyle Ružomberok maçın hakimiydi diyebiliriz. Bu dakikalarda kaleci Uğurcan Çakır, benim saydığım 3'ü net ama toplamda da 5 pozisyonda kalesini gole kapatmayı başardı ki aslında Uğurcan Çakır hep eleştirilerin odağındaki bir isimdi. Özellikle geçtiğimiz sezon çok fazlasıyla eleştirilen bir oyuncuydu. Avrupa Şampiyonası'nda da Montella tarafından kulübede görülmeyen isimlerden bir tanesiydi. Ama o kalitesini ve özellikle de Trabzonspor'a duyduğu aidiyeti çok net bir şekilde ortaya koydu. Performanslarda inişler çıkışlar olabilir, zaman zaman dalgalanmalar yaşanabilir ama Uğurcan Çakır bugüne kadarki tutumuyla hep Trabzonspor'un yanında olan bir isim oldu. Bugüne kadar çok iyi teklifler de aldı. Belki gitme noktasında diretseydi şu anda takımda da olmayabilirdi ama hep Trabzonspor'un çıkarlarını korumaya çalışan bir oyuncuydu ve dünkü Ružomberok maçındaki performansı da onun bu sezona ne kadar iddialı başladığının bir göstergesiydi. Aslında sezon başlangıçları Uğurcan Çakır'ın hep tartışılırdı. İyi başlayamadı, sonradan toparladı gibi. Bu sezon tam tersi bir performansla start verdi Uğurcan Çakır ve bu çok değerliydi. Ama maç özeline bakacak olursak Trabzonspor'un orta sahasında ciddi bir iletişim kopukluğu dikkat çekiyor ve şu an halen devam eden transfer sezonunda özellikle merkez orta saha dediğimiz 8 numara pozisyonda takımı yönlendirecek, oyunu aklı olabilecek, pas trafiğini kontrol edebilecek bir oyuncunun eksikliği bence çok net bir şekilde dünkü karşılaşmada ortaya çıktı ve stoperde de Mendy Denswil ikilisi geçtiğimiz sezonu kurtaran ikiliydi aslında ihtiyaç duyulduğunda ama Bu sezon özelinde orada bir değişim yaşanması kaçınılmaz gözüküyor. Ozan Tufan geçtiğimiz sezon Hull City'de en uç noktada dahi oynadı. Forvet bölgesinde de dahi oynadı. Ama şu an itibariyle Trabzonspor sağ bek pozisyonunda başladı. Bu bence onun bu sezon üzerinde sağ bekte göreceğimiz tek resmi maçlardan bir tanesi olabilir. Çünkü Pedro Malheiro kulübedeydi, yeni transfer. Ayrıca bir yerli sağ bek transferi daha yapmak istiyor Trabzonspor. Dolayısıyla Ozan'ı bundan sonraki süreçte çok fazla orada göreceğimizi düşünmüyorum. Zaten çok iyi bir görüntü sergilemedi ama vasat da diyemeyeceğimiz bir görüntüdeydi Ozan Tufan. Sağ bek pozisyonu için bunu söylüyorum. Ben sadece Lundstram'ın kariyeri itibariyle oyuna çok daha fazla ağırlığını koymasını bekliyorum. Kötü değildi. Oyunu yönlendirmeye çalıştı. Defanstan çıkan toplarla kontrol etmeye çalıştı. Biraz daha agresif, biraz daha sert bir Lundstram bekliyorum. En azından ben kendi adıma. Genel olarak Draguş'un özellikle verkaçları, hızlı driplingleri dikkat çekiciydi ama bir isim var ki Cihan Çanak. Kamp bittikten sonra şöyle bir ifade kullanmıştım. Bu sezon Cihan Çanak'ın ismini çok fazlasıyla duyacağız diye. Cihan Çanak sadece attığı golle değil, gerçekten topla olan sürati, teknik kapasitesi, oyun görüşüyle bence bu sezon çok dikkat çekecek Ezgi. Sadece bunu bu maç özelinde değil, kamp boyunca onu takip eden birisi olarak da söylüyorum. Gerçekten Cihan Çanak bu sezona bence damga vuracak isimlerden bir tanesi. Ama tabii ki süre alması, daha fazla oynaması, bunları başarması gerekecek. Çünkü bulunduğu bölgede çok ciddi bir rekabet var ama çok çok iyi bir başlangıç yaptı. Özetle kazanmak çok önemliydi ama oyun olarak Trabzonspor çok bekleneni sahaya yansıtamadı.
Peki transferde ihtiyaç olduğu görülen bölgeleri az önce sen saydın ama biraz isimler üzerinden gidersek şu anda hangi bölge için hangi futbolcularla görüşme halinde Trabzonspor ve sezon başlarken artık son hamleler kimlerle gelebilir, ne dersin?
Öncelikle Başkan Ertuğrul Doğan'ın dün yerel bir gazeteye yaptığı açıklamada şu ifadesi çok önemliydi Ezgi. Şöyle dedi: biz fırsat transferi yapmayacağız. Transfer dönemi içerisinde şu anki planlamamızda bütün kadro yapımızı şekillendireceğiz ve ona göre hareket edeceğiz dedi. Şu ana kadar 8 transfer yaptık. 4 veya 5 takviye daha yapabiliriz dedi. Abdullah Hoca bizden 14-15 oyunculuk bir liste sundu. Bunun 8'ini aldık. Geri kalanını tamamlayacağız dedi. 8 transfer. 7.si Pedro Malheiro, 8. Stefan Savic. O da bugün itibariyle resmi olarak duyurulmasını beklediğimiz oyunculardan bir tanesi.
Ve özellikle o savunmadaki iletişim kopukluğunu giderecek oyunculardan bir tanesi, tecrübesiyle, bilgisiyle, birikimiyle bunu çok fazlasıyla yapmasını beklediğimiz bir isim. Ama onun yanına sol stoper pozisyonuna da bir transfer yapacak trabzonspor ve buradaki isim de şu an için gündemdeki isim Watford forması giyen Wesley Hoedt. Hollandalı 30 yaşındaki stoper için Trabzonspor önceki gün tekrar bir çıkış yaptı, teklif yaptı Watford kulübüne ama burada rakamları düşük tutuyor Trabzonspor. Bahsedilen rakamlar 1,5 milyon avro seviyelerinde, çok yüksek bir bonservis bedeli ödemek istemiyor ama İngiliz kulübü de oyuncuyu bırakmak istemiyor. Futbolcunun kendisiyle alakalı bir sorun yok. Kulübüyle ilgili çözümlenmeye çalışan süreç devam ediyor. Forvet bölgesinde Onuachu ile ilgili özellikle oyuncunun Southampton kampına geri dönmesinden sonra herkeste olumsuz bir görüş hakim olmaya başlamıştı. Ama dün konuştuğum yetkililer bu sürecin şu an itibariyle olumluya döndüğünü ve tekrar hızlı bir şekilde temasların devam ettiğini söylüyorlar Onuachu ile ilgili. Dediğim gibi olumsuz görüşten olumluya bir dönüş oldu şu an itibariyle. Diğer noktada orta sahada 8 numara pozisyonunda birçok isim telaffuz ediliyor ama henüz bitti bitiyor aşamasında diyeceğimiz isimler yok. Bir de dediğim gibi yerli bir sağ bek, yedek bir sağ bek arayışı var Trabzonspor'da. Burada henüz isimler çok netleşmedi, onu söyleyebilirim.
Peki. Yunus Emre Sel, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Güzel bir hafta sonu diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.